Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Serkan Ünal. Sizlere bu videoda bedelsiz sermaye artışının ne anlama geldiğini ve yatırımcılar açısından iyi ya da kötü etkilerinin neler olduğunu anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Bedelsiz sermaye artışı yatırımcılar tarafından çok istenen, olduğunda mutlulukla karşılanan bir olaydır. Fakat bu gerçekte iyi bir şey midir, kötü bir şey midir, uzun vadeli etkileri nelerdir? Bunlara da tabii bakmak gerekiyor. Körü körüne bedelsiz yaptı, o para kazanacağız şeklinde bir yorum yapmak yanlış olabilir. Bu yüzden birazcık daha bu videoda bedelsiz sermaye artışının mantığına inmek ve ne anlama geldiğini açıklamak istiyorum. Bir şirketin bilançosuna baktığımızda bir tarafta varlıklar vardır. Varlıkların içinde bir yıldan kısa sürede nakite dönebilen bankadaki para gibi varlıklar olan dönen varlıklar ya da bina, arsa, ekipman gibi duran varlıklar vardır. Kaynakların içinde ise piyasadan çekilmiş borç, bankalardan çekilmiş borç ve öz sermaye vardır. Ödenmiş sermaye öz sermayenin bir kalemidir. Öz sermayenin içinde şirketin elde ettiği karlar ve ödenmiş sermaye bulunur. Ve bedelsiz sermaye artışı dediğimiz şey ise aslında öz sermayenin içindeki ödenmiş sermaye satırında yapılan bir değişikliktir. Muhasebesel açıdan baktığımızda bir şirket bedelsiz sermaye artışı yaptığında geçmiş yıllarda elde ettiği karı ödenmiş sermayeye ilave etmektedir. Ödenmiş sermaye aynı zamanda hisse sayısını ifade ettiği için haliyle bu sermayeye ekleme yapıldığında hisse sayısı da artmaktadır. Fakat muhasebesel olarak işleme baktığımızda tek değişen şey geçmiş yıl karlarının ödenmiş sermayeye eklenmesidir. İsterseniz örnek üzerinden gidelim. Buradaki tabloda iş menkul değerlerin bilançosunu görmekteyiz. İş menkul değerler iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte bedelsiz sermaye artışı yapmıştı ve üç yüz elli beş milyon T L olan ödenmiş sermayesini bir buçuk milyar T L'ye çıkarmıştı. Ve bunu yaparken de geçmiş yıl kar ve zararındaki parayı kullandı. Yani bu satırdaki parayı şuraya aktardı ve üç yüz elli beş milyondan bir buçuk milyara çıkardı. Peki bunu yapınca ne oldu? Bu işlem ile geçmiş yıllardaki kar tutarı azaldı ve ödenmiş sermayeye aktarım yapıldı. Geçmiş yıl kar tutarını hissedarlar kendilerine nakit olarak dağıtabilirken ödenmiş sermayeye dokunamazlar. Ödenmiş sermayeyi azaltmak bile ancak S P K gibi gerekli kuruluşların onayına tabidir. Çünkü bir şirketin ödenmiş sermayesi o şirkete borç veren bankalar için ya da ticaret yapıp borç veren başka şirketler için teminat niteliğindedir ve o tutar ne kadar yüksek olursa aslında bankalar için daha güzel bir resim oluşmaktadır. Oysa esneklik anlamında düşündüğümüzde, gelecekte bu tutara ihtiyacım olursa kar payı olarak dağıtmak isterim anlamında düşündüğümüzde bu tutarı bizim geçmiş yıl karları hanesinde tutmamız daha mantıklıdır. Özet olarak anlatmak gerekirse bir şirket bedelsiz sermaye artışı yaptığında geçmiş yılların karları ödenmiş sermayeye eklenir. Aslında şirketin ne varlıklarında artış olur ne öz kaynaklarında artış olur. Sadece hisse sayısı artmıştır. Hisse sayısı artınca da ortalama hisse fiyatı da haliyle düşer. Ve olumlu bir özellik pek olmadığı gibi tam aksine hissedarlar açısından dağıtılabilir kar rakamı azalmakta ve şirketin esnekliği düşmektedir. Sizlere bu videoda bedelsiz sermaye artışının ne anlama geldiğini anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İlginiz için teşekkür ederim.